A. A. Heh. Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi saat gecenin üçü. dördü daha doğrusu. Bugün sizlere şöyle yeni gelen festival şey skinini göstermek istedim. Ee, bu videoyu da hemen hızlı çekmem lazım. Şimdi birazdan İstanbul'a gideceğim. O yüzden ya, şimdi oynayamıyorum, bir dakika. Bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum da. Hemen çekmem lazım şimdi. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani saçları bir tık uzun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni müzik peste, yani festival pes mi deniyor, müzik pes mi deniyor işte. Gördüğünüz gibi burada e, ilk aşamada zaten aldığınız gibi direkt geliyor. Hmm, bir de şu şekil mağaza versiyonu var. Hatsune Miku diye. Öyle işte. Hadi bakalım. Arkadaşlar direkt hızlıca oynayacağım. E, direkt ölürsem videoyu bitireceğim. Acele etmem gerekiyor. Son birkaç dakikam kaldı çünkü. Hmm, hemen atlayalım. Of maşallah glider da her yeri kaplıyor. Hayır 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 hayır. Öldüm. Hey, yeter artık, bu adam da mı öldü de benim peşimden geldi ya. Bu arada bu pompalı da geri dönmüş. Reload'a şu S M G de gelmiş. Ama bu S M G'yi çok sevmediğim için oynamayacağım. Şimdi bir sen bir öl. Bu kaç? beş beş veriyor. Ama olmuyor ya. Abi da dönmüş gördüğünüz gibi. Abi bir dakika, ben ayarları değiştirmiştim. Şu slotu beşe almıştım. O yüzden şu an hiç alışkın değilim. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar şu F ile build koymama bug'ını da öğreteceğim size.
Ya normalde F'ye bastığınızda hemen önünüze build gelmesi gerekir eğer ki F'de bir build'iniz varsa, ama gelmiyor arkadaşlar. Onun da çözümü şu. Neredeydi o? Şurada misc diye bir kısım var. Yani şu toggle pickaxe veren bu kısımlarda. Burada arkadaşlar bu son dört şey F'ye atanmış olacak. Yeni ayarlar bunlar. Bunların hepsini kaldırıyorsunuz böyle tek tek. Sonra kaydet diyorsunuz. E, bug'ınız düzelmiş oluyor. İşte benim peşimden gelir o şimdi de. Yani. Oha. Ya. Kapattım. Gerek yok. Buraya da adam inmiş. Her adam inen yere zaten beni göndersin değil mi? Çok güzel oyun ya. Baya. Gelin lan. Nerede bu adam? İşini yapalım senin. Kolaydı.
O da öldü, ben de öldüm. Yine aynı mantık ya. Ya reis sıkma işte, sıkma ya. Hayır, daha yeni doğmuşum, ne istiyorsun? Hadi artık ya, bir double oynayayım da. Bitsin. Ha, duvarı tutuyorum. Neyse arkadaşlar, karakteri gördünüz. Bu kadardı. Vallahi benden de bu kadar. Ee, görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.